Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Hayal Selis'le Hazal Belis ne yapıyorlar? Kaptan Amerika'ya, Hulk'a, Batman'e ve Spiderman'e yemek hazırlıyor.
Ben, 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 ben Hulk'a, Batman'e, ben Hulk'a, Kaptan Amerika'ya pilav hazırlıyorum.
Pilav mı hazırlıyormuş? Benim kızım pilav pişiriyormuş. Evet, yap aşkım, aferin. Çok güzel.
Hazır, bak olmuş.
Hazır, pişti, tamam. Ver bakalım, koy. Evet, yedir aşkım. Evet, Batman. Hmm, yedi. Hulk da yedi.
Beş,
Efendim aşkım.
Buradaki, bu, bu, bu şeyi buradakini yutmuyor buradakini.
Hulk yemiyor mu onu?
Yemek istemiyor.
Yemek istemiyor ama Hulk normalde çok yemek yer. Otur bakalım Hazal Belis.
Ama bu, ama onu yatıyor.
Aa, Hazal Belis Spider-Man'i düşürdü. Dur, dur düzeltelim aşkım. Heh.
Ben bu Kaptan Amerika'yı Batman'in yanına koyacağım.
Tamam, evet.
Bunun da
Hulk'u da oraya koydun. Tamam, çok güzel.
Aa düştü.
Tamam, oturt. Dur. Heh, bu Hazal Belis'in önünde dursun. Hazal Belis böyle bacakları açılmadan böyle koy. Evet, sevdiler mi aşkım pilavı?
Oluyor şimdi. Çok sıcak.
Ha.
Soğusun da. Çok sıcak.
Ha, evet, şimdi yemeği yeni yaptın, çok sıcak değil mi?
Soğusun da.
Bak bakayım tadına.
Gerçek sıcak yani.
Birazcık sıcak, tamam, biraz daha soğusun. Biraz daha soğusun, ağızları yanmasın.
Bence de ben içinde limon var bunun içinde.
Oo, limonlu mu yaptın?
Evet.
Limonlu daha güzel oluyor değil mi kızım?
Evet.
Aferin benim aşkıma.
Limon sonunda.
Hazal Belis. Aşkım.
O zaman ben
Hazal Belis, sen onları ne yapıyorsun kızım? Heh, otursunlar öyle, yemek yediriyor abla. Tamam, bence soğudu aşkım ya.
bakayım. Soğumuş bence.
Soğumuş, evet, güzel kokuyor mu?
Kaptan Amerika'ya bir kanı bir tadına bak. Bak ağzı yanmıyor Kaptan Amerika'nın.
Evet, yanmadı. Kaptan Amerika çok beğendi. Hazal Belis soframızı devirdi.
Soframızı devirmedi.
Hmm.
Bak devirmemiş.
Devirmemiş, evet aşkım.
Kaptan Amerika sana için ben hazırladım. Bak.
Evet, ne oldu?
Bak bak. Bak pilav hazırladım için. İstersen tadına bakabilirsin. Aa, o şey Kaptan, Kaptan Amerika'nın ağzı yanmış.
Aa, yine mi sıcakmış?
Evet.
Aa, olmaz ki ya. O zaman biraz soğutalım aşkım, soğuk yesin.
Böyle yiyelim mi?
Olur aşkım. Üfle üfle. Hı.
Burada bak böyle koyacağım.
Al Hazal Belis, al. Al, Batman'in pelerini taktım aşkım, al. Ama pelerini takınca oturamaz ki aşkım, o yatar. Ha, Batman'e de yedir. Batman de acıkmış. Ver bakalım. Tamam, o ayakta dursun Hayal Selis. Ayakta dursun, onu çıkarma.
Pele, pelerini çıkaracağım sadece. Ondan sonra pelerini çıkar, Pileyi tıkınca pi, yemek yiyince pileyi ki Batman'in pileyi kirleniyor.
Tamam aşkım, o ayakta durursa kirlenmez ama oturtma, ayakta dursun o. Oturtacağım mı? İyi ver bakalım, tamam. Efendim aşkım. Heh. Ne var kızım?
Gel.
Aa, top varmış burada. Barbie'li topu varmış Hazal Belis'in.
Bak burada Barbie'nin gözlüğü var.
Ya evet, Barbie gözlüğü de varmış.
Benim bile gözlüğüm var. İpsi var, ipsi.
Senin bir sürü gözlüğün var değil mi aşkım?
Adının pembe gözlüğü var.
Hazal'ın pembe var, senin black var. Sen çok seviyorsun değil mi gözlükleri? Aferin benim kızıma. Bunlar doydular mı aşkım?
Doymadılar yani.
Doymadılar mı? E o zaman ver yemeğini yesinler.
Hani burada Kaptan Amerika vardı. Burada tutmayacaktı.
Evet, kalp mi varmış orada?
Kaptan Amerika nerede?
Kaptan Amerika sen değil aşkım, pelerini çıkardın bana verdin. Ne yaptın? Nereye koydun Kaptan Amerika'yı? Arkada olabilir mi eteğinin üstünde? Bilmiyorum aşkım.
Burada
Kaptan Amerika orada. Spiderman yokmuş, Spiderman.
Tıpı tıpı.
Ne aşkım onun adı? Spiderman.
Tıpı.
Stapen. <laughs> Tamam aşkım.
Tıpı.
Evet. Sen de oraya mı oturacaksın aşkım? Küçük sandalyene mi oturuyorsun?
O benim sandalyem.
Ama kardeşinle senin ikinizin ortak değil mi aşkım?
Ama adam sandalyemi öpüyor.
Evet, oturabilir.
O şey, ben o şey, o şey, bunu kare koydum.
O senin kardeşin. Efendim kızım.
Ay.
Tamam oldu aşkım. Çok güzel oldu. Gulu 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 gulu. Gel buraya, kaçma, buraya gel.
Bu senin, bu senin.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyor? Gel çabuk gel. Gel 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 gel. Oo, Acaba geldi. Aşkım. Hoppa. <laughs> Aferin sana. Hazal geliyor, Hazal geliyor. Çekilin, çekilin. Hazal geliyor. Ah. Aa, hadi bakalım çocuklar, size güle güle. Biz oynayalım böyle. <laughs>